Sözlerimi iyi anlayın. Günahlar, insan günah işler, günahı artar, ileride tövbe eder, Allah affeder, iyi bir Müslüman olur. Çirkin düşünceler ise insanın ruhunu değiştirir, insanı vahşileştirir, insanı Allah'ın rahmetinden mahrum bırakır, insanın gözünü, gönlünü, duygularını perdeler, anlayış denen hiçbir şey bırakmaz. Bakın, çirkin düşünce insandaki anlayışı yok eder. Bomba gibi. Bomba nasıl insanı patlatıyorsa, parçalıyorsa, çirkin düşünce de insandaki anlayış dinamitini patlatır. Anlayışı patlayan insan zavallı olur, şuursuz olur. Dolayısıyla şuursuz insanların da Hakk'a yaklaşma şansı olmaz. Bugün insanları haktan uzaklaştıran en büyük bela, insanlara aşılanan çirkin düşüncelerdir. Yanlış düşüncelerdir. Her hatayı yapın, Allah affeder ama çirkin düşüncelerinizle affedilemezsiniz. Affedilenler sınıfına giremezsiniz. Çünkü çirkin düşünce sahibi tövbe edemez. Benim ne günahım var ki der, günahını kabul etmez. Herkesi günahkar görür, kendisini sultan görür. Allah ıslah etsin.